Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Huvel hayyül müdebbiru külle emrin huvel hakkul mukaddiru zül celal. Üçüncü ders. Emali derslerimizin üçüncüsü. Hü Allah'ın el hayy diri olandır. El hayy hep diriydi. Biz de hayız, biz de diriyiz bak. Yaşıyoruz, görüyoruz, konuşuyoruz. Allah Teala ezeli olan bir diridir. El müdebbiru düzenleyendir külle emrin bütün işleri. Yani debbera düzenledi. Müdebbir o isim fail, düzenleyici. Külle emrin bütün işleri. O baştaki elif lam çok önemli arkadaşlar. O Allah Teala elif lam oluyor ya sıfatların başında. Yani ezelden beri düzenleyici demek. Yoksa el müdebbir sıfatı biz de sıfatlarımız. Düzeltiriz buraları. Halıyı siliyor, oraları temizliyor, kitapları düzenle. Bakın sen de müdebbir oldun ama el müdebbir değilsin. Müdebbirsin. İşleri düzenleyen. El müdebbiru bütün işleri düzenleyen. Değil mi? Hüvel hakku, o Allah haktır. El mukaddiru, takdir edendir. Zülcelali, celal sahibidir. Şimdi önce ayetlerle bunu güzelce anlatıyor ki Müslümanların aklında bir şüphe kalmasın. Önce Müslümanları efendim şöyle bir rahatlatacak ayetleri söylüyor. Çünkü Müslümanlar Kur'an'a inanıyorlar. Sonra ehli sünnet dışı olanlara yine ayetleri, hadisleri delil getiriyor. En son kefere olan hani böyle yıldız perest, putperest gibilere de onlara da ayrı cevaplar verecek. Kitabın akışı bu şekilde. Gâle Teala Bismillah. Hü Allah el hayyü daima diri olandır. La ilahe illa hü. Ondan başka ilah yoktur. La ilahe hiçbir ilah yoktur. İlla hü o vardır. Değil mi? Mü'min suresi 65. ayet. Ve gale yine ayet kerime Bismillah. Yüdebbiru emra. Bütün işleri düzenleyendir. Yüdebbiru düzenler. El emra bütün işleri. Haşa yani bir kısmını Allah yapıyor, bir kısmını başkaları yapmıyor. Şimdi Mutezile'nin öyle görüşleri var. Yani iyi olan işi Allah yaratıyor. Kötü olanları kul kendi yapıyor. Yani kulla alakalı. Allah Teala Halik sıfatına kula tecelli ediyor. İşitme sıfatına tecelli ettiği gibi. Ondan sonra kul kendi yaratıyor gibi bir görüşleri var. Yüdebbirül emra işleri düzenleyendir. Mine semai semadan ilel ardı yere kadar. Yani yerden göğe kadar haklı deriz ya. Yerden göğe kadar bütün işleri Allah Teala yapıyor. Zaten kainat olan şey yer gök arasındadır. Onun dışında bir şey yok zaten. Secde suresi 5. ayet. Yüdebbir emra mine sema ilel ard. Ve gâle Teala yine bir ayet Bismillah. İnna muhakkak biz buyuruyor Allah Teala. Külle şeyin bütün işleri, bütün her şeyi halakna yaratıyor onu neyle? Bir kader, kaderle yarattık. Takdir edilmiş yani. O olacaktı.
Tabi bazı şeylere kulun tesiri vardır. İyi işte sevap olur, kötü işte günah olur. Bazı işte kulun efendim tesiri yoktur. Boyunun uzun veya kısa olması gibi. Güzel veya çirkin olması gibi. Değil mi? Bunlar Allah'tan takdir ettiği işlerdir. Ha, bazı şeyleri biz takdir ederiz. Mesela takkeli gezeriz veya takkesiz gezeriz. Bu senin elinde.
O cüzi irade hocam.
Cüz-i aynen. Külli irade, cüz-i irade olayı. Bunlar hepsi gelecek bir konu olarak. Evet. Kamer Suresi 49. ayet o da. Şimdi Rahman Suresi 78. ayet. Bismillah. Tebarekesmü Rabbike. Rabbin ismi mübarektir. Zil celal, celal sahibidir. Ve ikram, ikram sahibi. Celal biraz sert. İkram yumuşaklık. İkisi Allah-u Teala'ndır. Gale ehli sünnet. Şimdi ehli sünnet uleması demiş ki el hayatu, hayat sıfatı Allah-u Teala nedir? Min sıfatı zati, zati sıfatlardandır. Allah'ın zatına mahsustur. Evet, ezeli ve ebedi olan hayat Allah-u Teala'nın zatına mahsustur. Evet. Ve o sıfatun hakikiyetun. Hakiki bir sıfattır. Gaimetün bizzati, zatla kaim olan hakiki bir sıfattır. Ne? Hayat. Allah'ın zatına mahsustur. Ezeli ve ebedi bir hayat. Taktezi gerektirir sıhhate vücut sıfatı. Sıfatların mevcudiyetinin sıhhatini gerektirir. Mine ilmi, ilim ve irade, irade ve kudreti, kudret gibi hayat. Bunlar da hayati bir sıfat ve nahvühe ve devamı. İşte subut sıfatlar yani. Evet. Limen o kimse için ki gâmet bir hayat ve kaim olan o bir sıfat için ki tamam, bu kudret, irade, ilim de hayat sıfatı gibi nedir? Devamlı sıfatlarının mevcudiyeti sıhhatini gerektirir. Yani, ve gayet mutezile. Mutezile demiş. Mutezile bunun biraz zıttını demek ki iddia ediyor. O ademi imtinai, mümteni olmamasıdır diyor. El ilmü vel kudret. Kudret ve ilim. Yani hayatın kudretin mümteni olmamasıdır. Yani yok olmaması manasında. Mutezile'nin böyle bir görüşü var. Evet. Onlar hatta Allah'tan subut sıfatı hiç kabul etmiyor. Hepsini zatıyla yapıyor. Bir görüşleri var. Bunu hep açıklayacak. İşte okuduğumuz beytin kelam manalarını söyleyecek. Sümme sonra el müdebbir. Müdebbir ne demek? İşte yukarıda geçti müdebbir. Ve o el alimü. Her şeyi bilendir. Bir avakıbil umur. İşlerin sonunun bilendir. Bütün her şeyin, bütün işlerin sonunun ne olacağını Allah bilendir. Müdebbir bu manada. Müdebbir gibisin. Vel hakku, hak ne demektir? O es-sabit, sabittir ve o min esmaihi sübhane. Allah isminden biridir. El hak. 99 ismi arasında vardır zaten.
Evet. El mukaddiru. Mukaddir ne demek? Bu Allah'ın sıfatlarından biri. Mucidü eşya'e. Eşyayı icat eden, yaratan, yoktan var eden. Bütün eşyayı. Yani mesela şimdi elektrik bulunan ne kadar oldu? 100 yıl, 200 yıl. Bu ondan önce elektrik vardı zaten. Allah bunu yaratmıştı. Biri buldu bunu. Dünyada Allah-u Teala'nın sünnet olan, adet olan çalışana bulduruyor.
Evet.
Müslümana çalışsa Müslümanlar bulur. Müslüman çalışmazsa çalışan gavur da bulabilir yani.
Yani.
Hani gavur bir şey bulamaz diye bir şey yok.
O zaman haksızlık olur.
Tabii. Şimdi hepsi vardı yani. Belki daha neler var. Daha bulunmuyor. Daha da bulunacak. İşte Allah da yaratmış bunu biliyor. Mesela televizyon vardı yani. Yani millet iyi yere kullanmıyor ayrı mesele.
Bu alim sıfatı mı oluyor hocam?
Alim yok, Halik sıfatı. Allah bunu yaratmıştır. Biliyor zaten. Bu yarattığını var ama bunu biri bulması lazım. Kim araştırır, kim bulur, kim kafa yorar, kim efendim emek verirse Allah ona bulduruyor. Evet. Yani bu haşa gavurluğun hüneri değil. Sadece İslam yaşam hüneri de değil. Ayet İslam yaşamsa bile ne yapmak lazım? Çalışıp kafa yorman lazım. İslam bunu İslam tarafına kullanmak lazım. İslam tarafına kullanırsa büyük iş yapar. Mesela bu elektriği bulan adam Müslüman olsa belki Müslüman kelime şehadet geçmiştir Allah alem. Ne yapacaktı? Ayrı bir ikram görecekti cennette.
Yani.
Ha, cehenneme gitse bile gene bir ikram insanlığa hizmet ettiği için cehennemde bir ikram göreceği söyleniyor. Mesela ötekisi karanlıkta yanarken bu aydınlıkta yanacak. Mesela Ebu Leheb'in tabi Efendimizin doğduğu gün cahiliye azat etti ya, pazartesi günü kurban kesti. Pazartesi günü parmağından su içtiğini mesela rüyada söylüyor kendisi. İşte bu da öyle olabilir. İnsanlığa hizmet ettiği için. Mesela bak lamba sayesinde dersi rahat görebiliyorsun. Bundan da Allah belki iman yoksa kurtaramaz da iman varsa ayrı bir şey görür.
Azamız kalmış olur.
İkram görür. Kafirse yine azabı hafifler. Evet. Mukaddir neymiş? El mucid eşya, eşyayı var eden. Ala kaderin mahsusu, hususi bir kader üzere eşyayı var eden demek. Evet. Fekkiye değil el mucid, mücid. Mücid ismi ellezi, o isimdir ki, o yaratıcının ismidir ki yasihhu minhu. Onlar ne olur? Sahih olur. El fiulü, bir işi takdir etmesi diyelim ve terk takdiri terk etmesi. Bir işin olması veya olmaması. Allah'ın bir işi yazması veya yazmaması ne olur? O mukaddir ismi şerifiyle takdir edilir.
Evet. Ve külle emrin, külle emrin kelimesi geçti yukarıda. Hüvel hayr müdebbir külle emrin. Külle emrin şimdi sarfla kaidelere de giriyor. Mef'ul müdebbir. Müdebbir kelime ismi mef'ulüymüş. Müdebbir ismi fail, fiil gibi amel eder. Ne yapar? Fiil gibi amel eder. Ki onun için ne yapmış? Külle emrin mef'ul almış. Ve mef'ulü mukaddiru, mukaddir kelimesinin mef'ulü ise mahzufun hasfedilmiş. Evet. Niye? Çünkü geride geçiyor. O da aslında külle emrin. Bütün işler takdir edilmiştir. Ama o ne olmuş? Hasfedilmiş. O kelime bir daha gelmesi lazım normalde ibare olarak. Takdiruhu. Evet. O takdirin olmuş, hasfedilmiştir. Külle emrin, bütün işler kelimesi, o külle emrin kelimesi bir karinetin, bir karineyle, mantık geride geçen bir karineyle nedir? Takdir edilmiştir. Yani orada olduğu belli. Yani konu ne burada? Allah-u Teala'nın düzenlediği de her şey. Takdir ettiği de her şey. Orada takdir edilmiş. İkinci külle emri yazılmamış. Niye? Konu biliniyor çünkü. Ve küllü şey, her şey ki min hayrı hayırdan ve şerrin şerden ve nef'in faydadan ve darrin zarardan ve hulvün tatlıdan ve murrin acıdan. Hepsi nedir? Bir gazain ve kaderin. Kaza ve kaderledir. Nerede? Fil ezel. Ezelde takdir edilmiştir. Allah da ezelde hiçbir şey yokken, kainat yokken hepsini olacağını, yaratacağını, efendim ne olacağını, ne takdir, hepsini Allah biliyordu. Sadece ne yaptı? Hayır ve şer konusunda kulunu serbest bıraktı. Ama yine kuluna acıdı, merhamet etti. Peygamber gönderdi, kitap gönderdi, akıl verdi. Değil mi? Ondan sonra iyi insanlar tarafından yine uyarıldı. Mesela bizim burada bugün bunu anlatmamız Allah-u Teala'nın bir takdiri. Yani kullarına ikram etmesi. Bana da size de Allah da bize bir ne yaptı? Özel bir gene uyarı, özel bir davet, özel bir gene bir güzellik yaptı. Fela yübeddelü. Değişmez. Vela yetegayyeru. Değiştirilmez. Kader değişmez. Evet. Acayip. Ve fihi, onda var işaretün, bir işaret vardır. Neye? İlâ duhul efal ibad. Kulların fiillerine dahil olmasına bir işaret vardır. Evet. Kulların fiili buna dahildir. Yani buna bir işaret vardır. Neyse gerçekten tarihte bazı şeyler var ki ne kadar olmasın diye uğraşla büyüttüğün insanın oluyor mesela. Mesela Kerbela olayı gerçekten hani takdir edilmiş olacak. Oldu yani, önüne geçilmiş. Çünkü Peygamber ona haber verdi. Şimdi deniyor işte Yahudilerle Müslüman şurada savaş yapıyor. İş oraya doğru gidiyor. Hiçbir engel kalmadı. Yani peygamber haber verdi ya. O takdir edilmiş ya. Allah bunu peygambere bildirdi. Peygamber söyledi. Amik Ovası'nda, şurada, şu bendede, Akdeniz tarafında Yahudilerle Müslümanlar bir savaş var. Ha bak. Bütün engeller kalktı. 10 sene önce dese inanmazdın.
Ama bugün bütün efendim sebepler birer birer kalkıyor. Dün bir İhvan abi 12'ye oturduk.
Sınırlar bir oluyor.
Hani nasıl olacak acaba? Ya bekledim yani burada şu an. Ne yapacak diyor Yahudiler? Hangi anlaşmayı bozacak da biz onlara <laughs> saldıracağız, onlara savaşacağız. Dedim valla beklemek lazım. Ben de merak ediyorum nasıl olduğunu ama bir beklemek lazım. Ezelde takdir edildi. Yahudilerin sonu geldi. Bizim elimizde Yahudiler yok olacak. Evet. Fi mahlukati, Allah'ın mahlukatın içinde kulların fiili buna dahildir ki değişmez, değiştirmez, ezelde hepsi fayda, zarar, acı, tatlı, hayır, şer hepsi takdir edilmiş. Radden reddediyor ehl-i sünnet neyi? Alel mutezileti. Bu görüşle Mutezile'nin görüşü. Mutezile öyle bir şey yok diyor. Ezel takdir edilmedi. Allah Teala sana yaratış sıfatı tecelli etti.
Allah Allah.
Sen yapıyorsun bunu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.